Okulun açılış töreninde bir erkek bisikletini iterek içeri girdi. Bu sıra dışı hareket herkesin dikkatini üzerine çekti. Hatta en ön sıradaki öğrencilerin boylarını ölçmek ister gibi bisikletini yanlarına koydu. Veliler kahkahalarla gülerken okulun en güzel kızı bile şaşkınlıkla bakakaldı. Sınavlarda ise alışılmadık bir yöntemi vardı. Her zaman son 5 dakikada sınıfa girer, kağıdı alır almaz hızla yazmaya başlardı. Yazısı dağınık ve özensiz görünse de cevapların hepsi doğru çıkardı. Gözetmen yanına gelip kağıdına baktığında şaşkınlıktan donup kalmıştı. Bu dikkatsiz görünen çocuk aslında tam bir dahiydi. Kağıdı teslim etmeden önce sınıfın en güzel kızı fark etti ki optik form hala boştu. Ona doldurmasını hatırlattı. Çocuk umursamaz bir tavırla birkaç baloncuk işaretledi ve kağıdı teslim etti. Bu rahatlık kıza daha da ilginç gelmişti. Zamanla kızı daha da meraklandıran şey çocuğun sıra dışı davranışları oldu. Sağ omzuna dokunan biri olsa hemen sol yanında kimin olduğunu bilirdi. Sağ kulağına dokunulduğunda soluyla karşılık verirdi. Tırnaklarını kontrol ederken bile herkesten farklı hareket ederdi. Bu farklılıklar yüzünden kız onu daha yakından gözlemlemeye başladı. Nereye gitse peşinden gitti, gizliden gizliye izledi. Bir gün merakına yenik düşüp çocuğun çantasını karıştırdı. İçinden çıkan bir mektup onu şoke etti. Mektupta uzak bir dağ köyünde büyüdüğü yazıyordu. Okula gidebilmek için 3 tünelden geçmesi, 3 köprü aşması gerekiyordu. Bu tehlikeli yol her yıl köylülerden can alıyordu. Kız kardeşinin de bu yolda hayatını kaybettiği yazıyordu.